Köpek balıklarının günümüzde yaklaşık 360 türü denizler ve okyanuslarda varlığını sürdürmektedir. Peki ama siz bu köpek balığı türlerinden kaç tanesini biliyorsunuz? Bugün tüm köpek balıklarından bahsetmeyeceğiz ama gelin en tehlikeli köpek balığı türlerinden 10 tanesine birlikte bakalım. En büyük köpek balığı türü olarak kayıtlara geçen balina köpek balığı aynı zamanda en zararsız köpek balığı türüdür. Genellikle küçük balıklar ve planktonlarla beslenen balina köpek balıklarının büyüklüğü 13-15 metre, ağırlıkları ise 35 tona kadar çıkabilmektedir. Ayrıca balina köpek balıklarının diğer köpek balıklarından ayırt edici özellikleri vücutlarında küçük noktalarla beyaz sarı ince dikey çizgilerin bulunması. Bu kadar büyük köpek balığı türünün en şaşırtıcı özelliği ise birçok kez gemilere çarparak gemilere ciddi zarar vermeleridir. Okyanusların en hızlı köpek balığı cinsi olan sivriburun camgözler saatte 84 km hızla yüzebilmektedirler. Arktik okyanuslar haricinde tüm okyanuslarda yaşayabilen bu köpek balığı türlerinin uzunlukları 1.82 ile 3.2 metre arasında değişmekte. Bu köpek balıklarının ağırlıkları ise yaklaşık 600 ile 200 kilogram arasında değişebilmektedir. Sivriburun camgözlerin ana besin kaynağı ise tuna, kılıç balığı, yelken balığı, uskumru ve palamut gibi balıklar. Bildiğimiz köpek balığı türleri içerisinde en garip görünüşe sahip tür olan büyük çekiç balıklarının vücutları T harfi şeklindedir. Aynı zamanda bu köpek balığı türünün gözleri diğerlerinden farklı olarak çekiç şeklindeki kafalarının dış kısmında yer almakta ve bu göz yapısıyla 360 derecelik bir görüşe de sahip olabilmektedirler. Fakat bu tuhaf göz yapıları onların burunlarının uçlarını görmelerini engellemektedir. Büyük çekiç balığının fiziksel özelliklerinin dışında onların bir numaralı düşmanı insanlardır ve okyanusta bir damla kan kokusunu metrelerce uzaktan alarak o noktaya doğru hızlıca hareket ederler. Genellikle derin sularda yaşayan kaplan köpek balıkları insanlar için en tehlikeli köpek balığı türlerinden birisidir. Çok iyi koku aldıkları için kan kokusu aldıkları anda öfke nöbetine giren bu köpek balıkları adeta bir vampire dönüşmekteler. 3,5-4 metre arasında değişen uzunluğa sahip kaplan köpek balıkları çoğu zaman balıklar, bazen memeliler ve bazen de kaplumbağalarla beslenmektedirler. Bunların dışında bu köpek balıklarına kaplan denmesinin sebebi gövdelerindeki kaplana benzeyen desenleridir.
Sadece planktonlarla beslenen 3 köpek balığı türünden birisi olan dev ağızlı köpek balıkları hakkında maalesef ki çok fazla bilgiye sahip değiliz. Bunun sebebi ise bugüne kadar toplamda 26 dev ağızlı köpek balığının görülmüş olması ve bunlardan sadece çok azının bilimsel olarak incelenebilmiş olmasıdır. Bu köpek balığı türünün en belirgin özellikleri vücudu için çok fazla büyük görünen kafası ve kısa burnuyla çok büyük ağzıdır. 1 metre 28 santimetre ağız genişliğine sahip olan bu garip köpek balıklarının ağırlığı ise 1 ile 1,5 ton arasında değişebilmekte. En uzun yaşayan omurgalı olarak kayıtlara geçen Grönland köpek balıklarının yaklaşık 400 yıl yaşayabildikleri bilimsel olarak kanıtlanmış durumda. Grönland civarında sıkça rastlanıldığı için bu şekilde anılan bu köpek balığının ağırlığı 1 tonun üzerine, uzunlukları ise yaklaşık 6,5-7 metreye kadar çıkabilmekte. Ayrıca her yıl 1 santimetre büyüyebilen bu köpek balığı cinsinin dişilerinin de doğurganlık yaşına ancak 150 yılda varabildiği bilinmekte. Altı solungaçlı köpek balığı olarak da bilinen boz cam gözler yaşayan köpek balıklarının en ilkelidir ve Jura devrinden kalma fosillerle pek çok benzerlikte sergilemektedir. Boyları 5 ile 8 metre arasında değişen boz cam gözler gündüzleri deniz tabanında dinlenip gece avlanmaktadırlar. Bunların dışında eti insanlar için zehirlidir ve Türkiye sularında sık sık görülebilmektedirler. Köpek balığı türleri içerisinde en çok bilinen köpek balığı türlerinden birisi olan büyük beyaz köpek balığı, filmlerde gördüğümüz katil köpek balığı olarak da bilinmekte. 6-7 metre arasında değişen uzunluğa, 1,5-2 ton arasında değişen ağırlığa sahip olan büyük beyaz köpek balıkları aynı zamanda uzun mesafe kat etme rekorunu da elinde bulundurmakta. Bu köpek balığının en tuhaf özelliği ise ağızlarının içerisinde yaklaşık 300 tane diş bulunması. Ancak bu bilgiye rağmen bu köpek balıkları avlarını yine de çiğnemeden direkt yutmaktadırlar. Tehlikeli ve devasa boyuttaki bu köpek balığı türü ülkemiz sularında da görülmüştür. Dünyanın en güzel köpek balığı olduğu gibi aynı zamanda en çok avlanan köpek balığı türü de yine mavi köpek balıklarıdır. Görüntülerinin belirginliğinden dolayı hemen denizlerde fark edilebilen mavi köpek balıkları ayrıca da dünyadaki en yaygın köpek balığı türüdür. 4 metrelik uzunlukları, 205 kilogramlık ağırlıklarıyla mavi köpek balıklarının en tehlikeli düşmanları insanlar. Çünkü biraz önce de söylediğimiz gibi her yıl yaklaşık 10 ile 20 milyon civarında mavi köpek balığı avlanmaktadırlar.
Yaklaşık 2,5 milyon yıl önce denizlerde yaşadığı tahmin edilen megalodonlar, büyük beyaz köpek balıklarının atası olarak bilinmektedirler. Bu köpek balığı cinsinin nesli ise iklim değişikliğinden kaynaklanan göçler sebebiyle soğuk iklimlere elverişli bir yapısının olmamasından ve beslenmesi için gerekli olan balinaların göç etmesinden dolayı tükenmiştir. Ayrıca 40 tona varan ağırlıkları 15-20 metreyi bulan uzunluklarıyla okyanuslarda yaşamış en büyük etobur canlılardır. Peki sizce megalodonların nesli tükenmiş midir? Yoksa okyanusun derinliklerinde yaşıyor olabilirler mi?